Pist, işte hayır öyle dayak yok. Hayır ısırmak falan yok. Nereden öğrendin sen bunları ya? İşte bu 2 milyarlık kalem, saçmalama tabii.
Gerçekten mi?
Ağzına ağzına veriyor.
Bir şey yapmıyor ya.
Bunlarla çiziliyor. Bunun ucu ne kadar şey biliyorsun hassas.
Pahalı, sen biliyor musun?
Tabii bak bak nasıl döndürüyor.
Hadi başlıyorum.
Neye başlıyorsun?
Bize kaldan herkese merhabalar, ben Seçkin Süngüç.
Ben Fezi Altun.
Ve bugünkü <laughs> konuğumuz Bella.
Bella. Ay aman da aman, aman da aman.
Bella.
Bu bizim patronumuzun kedisi.
Patronun kedisiyle açtık.
Patronun kedisiyle açtık şey yapalım diye. İşte bak.
Bella.
Bella, Diablo.
Şaka mı bu abi? Diablo.
Allah!
Aa, gitti el.
Allah, ben bu sağ elimle para kazanıyorum. Vallahi billahi o burnunu tutarım, sümüklerini akıtana kadar şey yaparım.
Evet.
Bellacığım hadi maçlaman lazım.
Sana bay bay. Biz çünkü bugün ne yapıyoruz?
Dizi yorumlayacağız. Dizi oyuncularının makyajını yorumlayacağız bugün.
Dizi oyuncularının hem dizideki hem normal hayattaki makyajlarına şöyle bir göz atalım.
Göz atacağız.
Ne dersin?
Ha, <laughs> sana da göz atalım.
Aa, manyak.
Sana da göz atalım.
Hadi git.
Bella hadi aşkım, biz iş yapacağız daha burada.
Hadi. Ne oluyor lan? He? Sen bu da ruh hastası.
Gerizekalı ya. Salak kedi. Aa, çekiyor mu? Şimdi Seçkin.
Evet.
Seçkin benden daha fazla Türk dizisi seyreden ve bunu takip eden.
Daha fazla değil, sadece bir tane <laughs> dizi izliyorum, onu da söylerim.
Bir tane mi seyrediyorsun?
Maalesef bir tanesini bir Masumiyet.
Hangisini seyrediyorsun? En çok hangisini beğeniyorsun? Masum tabii Hülya Avşar alınca.
Hülya Avşar severim biliyorsun.
Çok.
Bir de orada gerçekten güzel bir konu var. Sevdim o diziyi.
Ekran kaydı almamışım.
Diğer dizilerin hiçbirini takip etmiyorum ama bir fikrim var.
Biliyorsun.
Mesela Sadakatsiz'den de bir fikrim var. Birkaç bölüm bakmışlığım var. Ama en hakim olduğum burada Masumiyet olacak. Ama Sadakatsiz Cansu Dere ile başlayalım mesela.
Başlayalım tabii. Ben çok korkarım Cansu Dere'den.
Sen hiç izledin mi? Neden?
Bilmem, bana böyle bir enteresan bir şeyi var.
Bir böyle bir
Hani böyle her an, yani her an böyle ne dedin sen deyip bir tane vuracakmış gibi geliyor.
diye bir tane geçirecekmiş gibi mi?
O yüzden böyle çok şey yaparım.
Biraz soğuk bir duruşu var değil mi?
Çekinirim yani, korkmaktan ziyade ödüm patlıyor gibi bir şey değil de yani mesela açıkçası bana onu yese
Evet. Sana mı soracağım lan? Diye <laughs>
gerçekten biterim.
dediğin gibi
Bana dese ki benim makyajımı eleştirmek sana mı kaldı dese gerçekten derim ki vallahi kadın haklı.
biz doğru söylüyorsun. Sevdiğimiz bir model öncelikle. Çok beğendiğimiz bir kadın. Aynı zamanda da çok iyi bir oyuncu bence.
Mesela ben gülerken görünce Cansu Dere'yi çok şaşırıyorum. Şey bir havası var.
Snob.
Snob snob aynen.
Snob.
Ama şey de bir snob değil hani o böyle.
Bunun adı snobluk. Gıcık ve itici durmuyor bence asla.
Onda iyi duruyor gibi. Mesela şu makyajı of çok iyiymiş bu.
Ah. Bak mesela. Aa, Ali Rıza yapmış zaten.
Ali Rıza Özdemir yapmış bir de makyajını tabii ki.
Aynen. Çok güzel. Zaten o kadar güzel ki hani ne yapsan güzel olur kadına.
Dupduru. Dizideki makyajları nasıl?
Hadi dizideki makyajına bakalım. Mesela bu dizideki bir makyaj ve dizideki bir sahne. Gayet güzel görünüyor ve dizide ben izlediğim kadarıyla hep böyle tek tip bir makyaj yapıyor. Burada gördüğün gibi hafif dudağı renklendirilmiş.
Hı hı.
Kaşları zaten çok düzgün ve üstüne bir kaş farıyla herhalde bir toparlanmış.
Hı
Böyle bir kirpik dibine ince bir eyeliner'ı var. Göz içine de bazen sürüyor sürmüyor bir kalemi var. Bence güzel bir dizi makyajı.
Bence güzel ama yani bu mesela şu an evin içindeki duruşu mu bu yoksa işten gelmiş ve böyle mi gözüküyor?
Bu şey doktor. Mesela gidiyor geliyor, eve gidiyor, işe gidiyor.
Ha, o tamam, o zaman sustum. Tamam.
Yani öyle bir giyimi, kuşamı, hep böyle bir ceket, takım elbise.
O zaman günlük makyajı anladım. Jilet gibi.
Hep bir jiletliği var, saçının fönü, o dalgası falan. Hep bu.
Sence bu ruj ne Seçkin?
Oruç.
Neye muadil diyebiliriz bu şeyde hani?
Mekin şey neyi diyebiliriz onu? Mesela bulamadım.
Pink Mauve diye bir rengi vardı. O olabilir mi acaba? Biliyorsanız siz yazın yorumların altına. Ben bu ruju bilemedim ama yakışmış.
Bilemedim. Bir tık mürdümlük de var bu rujda.
Var ve biraz koyu mu gelmiş diye düşündüm. Yoksa fotoğraftan dolayı mı böyle?
Normalde bu kadar koyu kullanmıyor dizide. Yani bu fotoğrafta böyle çıkmış.
Tamam, bir şey demeyeyim zaten bu fotoğrafta da hani ne diyorsun lan sen der gibi baktığı için geçin diğer isme diyor.
Dediğin gibi çok konuşmayın, geçin diğer isme diyor. Hadi diğer isme geçelim.
Aynen. Bir tane daha fotoğrafına bakacağım.
Diziden var mı bakayım bir tane daha? Diziden yok. Şöyle bir fotoğraf var.
Neden olsun işte zaten.
Ha, okey, mis gibi. Zaten gerçekten çok güzel bir...
Ben olsam kaşlarını biraz sarardım bu arada burada.
Ha var. Dur dur. Dur şu bak, Sadakatsiz'in kapak fotoğrafı.
Buradaki rujunu beğenmedim bu arada ben.
Bir de ağzının duruşu da burada böyle bir...
Bir şey söyleyeceğim. Yüzüğü kanıyor. Niye? Ha, sadakatsiz çünkü eşi.
Evet.
Ha, Caner Cindoruk'u da çok severim bu arada.
Caner Cindoruk'u yani tanıyorum da hani şahsen tanımıyorum.
Ben de alt kat komşum değil. Birbirimize gidip gelmiyoruz ama severim yani.
<laughs>
Karakterini, kalitesini severim.
Evet, düzgün bir oyuncu işte. Hadi bu diziden diğer isme geçelim.
Böyle bir şeyim yok. Tamam, gittik. Melis Sezen. Fatma'da mı oynamış?
Ben bu kızı da çok beğeniyorum. Aa, Fatma'da oynamış.
Ha, Fatma'nın bir parçası olduğum için birbirinden yetenekli ve değer katan insanlara demiş.
Ben izlemedim. Bunu da pek bir methediyorlar da izlemedim. Hadi şuna bakalım mesela.
Güzel. Pırıl pırıl bir makyaj.
Bak mesela bir de Photoshop'suz bence.
Evet, bravo işte.
Gayet <laughs> bir şu gözenekleri bir silseydi.
Bu kadar da Photoshop'suz kullanmayın dermiş. Ayarın olsun be, bir duruşun olsun be.
<laughs>
Yani şu çizgi yok yok vallahi bence güzel durmuş.
Çok güzel.
Evet, gerçek bir fotoğraf bu işte.
Evet, tam bir
Hiç oynanmamış. Bak gözünün içinin rengini görüyorum. Kirpikleri çok güzel.
çok girpik dibinde.
Kaşları pırıl pırıl.
<laughs>
Kirpikleri Ankara'nın. <laughs>
Ankara'nın en işlek caddelerinden birinde kaydedilen.
Kirpik dibinde ince bir eyeliner var. Hatta kalem galiba.
Ama dağıtılmış.
Kalem gibi duruyor.
Ya da far gibi sürülmüş yani, bilmiyorum ama çok güzel. Ruj seçimi güzel.
Gayet temiz bir makyaj. Başka bakalım.
Bir tek fondöteni birazcık sarı geldi. Bak burada mesela.
Burada yok ya, bir tenini beğenmedim burada, baksana.
Tatlı. Bak burada güzel. Dur dur. Buna bakalım.
Burada çok kadın, çok kadın kadın olmuş böyle.
Evet, yaşı büyümüş burada. Ama dizi için mi bu?
Bir tık da bir kirlilik var makyajın farkındaysan.
Eğer dizi içinse bu Melis...
Dizide de öyle bir rolü yok ki, öyle kadın kadın bir tip değil ki.
Ama dizi içinse şöyle bir şey tavsiye edecektim. Mutlaka ellerinize de fondöten sürdürün.
Ah evet, o eller kıpkırmızı.
O çok önemli çekimlerde.
Kız bir şey diyeceğim Melisa ya, şu yüzünden bak, Facetune'dan şuradan renk alıyorsun yüzden. Mesela buraya <laughs> ellere geçiyorsun.
Birazcık ellerine diyorsun hani. Elleri kırmızı yani doğal normal bir şey bu arada bu. Ben şey için demiyorum ama kamerada çok güzel, çok fena okur o kırmızılıkları.
Ama bu çok, şu an dikkat ettim, çok kırmızı. Tabii.
Mutlaka bir fondöten bir şey geçirmesi gerekir.
Bir şey diyeceğim ama onun ellerinde bir bak ekstra bir kızarıklık var galiba.
Soğuk bir şey odur yani hani.
Baksana. Hassas bence elleri çok.
Melisa da öyleydi ya, Melisa Döngel de öyleydi ya, elleri kıpkırmızıydı onun da.
Aynen.
İşte bir fondöten küçük bir şey geçilebilir.
Aa.
Çekim için diyorum buna da. Yanlış anlamayın. Günlük hayatta da elinde fondöten sürsün demiyorum.
Bak bunda da hiç Photoshop yok.
Pırıl pırıl. Kendine çok güvenen, özgüveni yüksek, kaliteli, iyi bir oyuncu.
Evet. Yeni jenerasyonun İyi oyuncularından bir kız bence de ve çok da tatlı.
Yolu açık olsun. Yolu açık olsun. Bak bu güzel bir fotoğrafmış mesela. Çok beğendim bunu.
Aa, evet. Güzel.
Bunu çok beğendim.
Makyaj da çok güzel.
Evet canım. Bakalım şimdi sıra nerede?
Evet, şimdi sırada hangi dizi?
Hülya Avşar ve
Aa, burada da bir Hülya Avşar'ın bir blur olayı var biliyorsun.
olayı vardı. Evet.
Yani capsleri oldu ve Hülya Avşar da paylaştı o capsleri.
Caps'ler çıktı. Evet.
Zaten kendi kendine de öyle dalgasında geçebilecek bir kadın.
Ama zaten şu an Hülya Avşar ne yapsa okey değil miyiz?
O özgüvende bir kadın zaten. <clears throat> Ha, tabii ki.
Ne diyebilirsin Hülya Avşar'a?
Her zaman çok güzel bir kadın.
Tenis raketini aldıysa bir tane vursa kafasına yapar.
Bir tanesi çok konuşmayın diye getirse çok haklısınız Hülya Hanım, teşekkürler deyip kenara çekiliriz.
Hülya Hanım bir de bu Wilson raketi bir de buradan vurun derim.
<laughs>
Anladın mı? Hani.
Ben çok kez de çalıştım, makyaj yaptım bu arada.
Evet biliyorum.
Makyajda biraz şeydir.
10 dakikada.
15-20 dakikada hadi saçta da artık yılların verdiği bir şey var Hülya Avşar'da.
Ben çalışsam, bak baksana güzelliğine, hay maşallah ya.
Çok güzel. Çok.
Nasıl bu kadar güzel olabilirsin ya o gözler.
Ama saça makyajı biraz daha süre verirseniz daha iyi olacağını siz. <laughs>
Ben çalışamam mesela, mümkünatı yok. Elim ayağım birbirine girer.
20 dakikada hadi ne oldu ne bittiyse.
Mümkünatı yok. Ben 20 dakikada kaş tararım.
<laughs> Onun için biraz o konularda şey sıkılgan bir kadın.
Yapamam yani hani. Dizide güzel görünüyor bu arada.
Ama bak dizide şu mesela şu makyajı.
Evet mesela bak şu fotoğraf çok güzel.
Genelde dizideki makyajı da aşağı yukarı aynı. Kirpik dibinde bir belirginlik.
Kaşları falan çok güzel gözüküyor.
Kaşları çok güzel taranmış.
Ben olsam dudağını biraz daha renklendirirdim bu arada.
Bak şurada. Dudak mı?
Evet.
Dudak daha hatsız duruyor.
Daha dudak tonu, evet hatlı bir şey yaparım ama öyle şey gibi nasıl söyleyeyim, kopkoyu bir rujdan bahsetmiyorum.
Kopkoyu bir rujdan bahsetmiyorsun. Ah çok güzel görünüyor.
Çok baksana güzelliğine.
Ya Hülya Avşar yani.
Hiçbir şey diyemezsin.
Türkiye'nin en güzel kadını.
Hiçbir şey diyemezsin.
Gerçekten öyle. Buradan da sevgilerimizi.
Hiçbir şey söyleyemeyiz, bir şey denilmez, bir şey konuşulmaz.
Mesela kapak fotoğrafı var burada.
Baksana. Müthiş bir göz.
Çok güzelsiniz be.
Müthiş bir göz yani, böyle bir şey olamaz.
Ay maşallah. Ve aynı dizinin diğer başrol oyuncusu Deniz Çakır.
Geldik Deniz Çakır'a. Aynı dizinin diğer başrol oyuncusu.
Deniz Çakır'la da çalışmışlığım var. Çok da severim. Çok da tatlı bir kadın.
Galiba ben de bir kere makyaj yaptım.
Çalıştın mı?
Ondan da çekiniyorum bir.
Yani çok tatlı bir kadın bu arada.
Şöyle çekiniyorum hani. Yok yok şeyden bahsetmiyorum.
Çok enerjisi, çok şeker bir kadın. Bence o mesela Cansu Dere'deki bir soğukluk muhabbeti yaptık ya. Deniz Çakır'da bence yok o.
Hı hı.
Tatlı.
Bence var ya.
Dışarıdan algısı var mı? Onda da böyle bir ne diyorsun?
Bence var o.
Bir tane geçirirsem görürsün durumu var mı?
Dur yani bana böyle hani sanki abuk subuk ne konuşuyorsun be? Deniyor diyecek gibi öyle bir enerjisi var sanki.
<laughs>
Yani böyle biri demiyorum ama her an sanki böyle seni tersleyecekmiş gibi bir enerjisi olduğunu düşünüyorum.
Anladım, anladım.
O yüzden mesela bir yanında da bir tırsarım.
Ama o demek ki dışarıdan kurduğu bir şey, duvar mı derler artık.
Hı hı.
O da bir enteresan bir özellik.
Evet.
Eğer öyle gösteriyorsa kendini.
Mesela kırmızı ruj çok yakışmış ama yanlış bir uygulama.
Keşke çizimi kötü.
Yok yok. Makyaj yüzü bence zaten çok çok güzel bir yüzü var.
Çok yakışıyor. Bu arada kırmızı rujlar çok yakışıyor.
Bak mesela.
Aa, benim yaptığım makyaj bu. Evet.
Gerçekten mi?
Bak bu benim makyajım.
Aa, Seçkincim.
Aa evet.
Güzel renkler kullanmışsın arkadaşım.
Bu şeydi, Hürriyet'te bir çekim.
Hakan Gence söyleşisi miydi?
Ha, Hakan Gence'ye Yapmıştık onu. Buradan selamlar olsun. Deniz Çakır'a da tabii ki.
Selamlar, sevgiler Deniz Çakır'a. Bak buradaki fotoğrafını da çok beğendim. Bak çok güzel bir fotoğraf.
Ah, çok güzel, çok güzel.
Çok güzel bir fotoğraf gerçekten. Müthiş.
O zaman sırada
Demet Evgar var. Ya Demet Evgar.
Demet Evgar ve Alev Alev. Alev Alev yandım doğru.
Çok güzel söyledin. Bu arada Demet Hanım'la ben çok fazla çalışıyordum.
Ben hiç çalışmadım.
Bu pandemiden dolayı. Müthiş bir insan. Görsen bu kadar profesyonel olmasına inanamazsın.
Çok da seviyorum.
Sete mesela 8'dir saat, set saati. 8'e 10 kala gelir.
Helal olsun ya.
Orada şey yapar. İnanılmaz bir titizlik, inanılmaz bir disiplin. Sizinle çalışmayı çok özledim Demet Hanım. Bir de şöyle bir anekdot vereyim. Demet Hanım kendi makyajını kendi yapıyor sette.
Şeyde mi, dizide mi?
Ve çok da güzel yapar.
Güzel geldi. Bu dizi şey makyajı mı?
Gerçekten güzel yapar. Dizi evet, karavanda galiba bu.
Burada biraz teni biraz şey geldi bana. Ha, burada daha düzgün.
Mesela anladın mı? Ne demek istediğimi çok.
Bilir yani diyorsun.
Çok iyi makyaj yapmayı bilir. O yüzden ona makyaj yaparken hiç söylememiştim bunu ama ona makyaj yaparken biraz Hayır, biraz geriliyorum böyle hani.
Ne? Korkar mısın? Bilen kişiye yapmak bir daha uyuz hissettirir ya insana.
Evet. Bir de şöyle ama yani şimdi tiyatroda falan da çok fazla makyaj yaptığı için kendini o kadar iyi biliyor ki nerede ne yapacağını.
Tabii.
Mesela bana hiç şey yapmaz, müdahale etmez ama şurası birazcık şey oldu der. Yani çok iyi görür şeyi, makyajı.
Hmm.
Mesela burada da bizim makyaj.
Aa, senin mi bu? Bu neyin makyajıydı?
Bu BKM ile ilgili bir şey vardı. Kart merkezi, bankalar kart merkezinde Ajda Pekkan'lı.
Çıktı mı bu iş?
Hiç onun bir videosunu koyarız belki burada. Burada Ajda Pekkan 70'ler yapmıştık.
Aa, çok hoş. Ah, çok güzel.
Baksana çok güzel olmuştu.
Zaten kadın da güzel yani hani.
Müthiş bir oyuncu. Müthiş bir oyuncu.
Ve oyunculuğunu zaten konuşmak bize mi düştü?
Müthiş bir oyuncu. Bak bir tane makyajımı göstereyim. Dur burada Demet Hanım acaba paylaşmış olabilir mi? Benim yaptığım makyajlardan bir tanesini.
Paylaşmıştır bence. Dur bakalım. Aa, senin.
Klipten bu.
Evet, klip.
Klipten bir görüntü.
Klip.
Çok güzel bir klipte onunla çalışmıştık. Ha, Lace mesela bu iş.
Peki dizide Alev Alev'de. Heh, şu.
Mesela burada ben yaptım bunu, bu makyajı.
Aa, çok güzel.
Hazar ve Dilan'ın makyajlarını ben yapmadım. Ece yaptı o gün. Demet Hanım'ınkini ben yapmıştım.
Peki Hazar'la Dilan için ne düşünüyorsun?
O kadar doğal ve o kadar natürel kızlar ki.
Ben Hazar'la çalışmışlığım var.
Dilan'la ben hiç çalışmadım.
Dilan'la biz bir garanti bir şey çekerken Melis yapıyordu ona makyaj.
Ben Hazar'la çalıştım. Bak bir tane makyajımı göstereceğim. Kendimin şeyini yapmayayım mı şimdi burada yani? Koskoca Demet Evgar'a makyaj yapmışım.
E ama sayfa bitti.
Onun havasını atmayayım mı? Paylaşacağım. Sana ne?
Seni değer görüp senin makyajını paylaşmamış.
Olabilir. Canı sağ olsun.
Daha ne kadar bekleyeceğiz acaba?
Ne desem? Beklemeyeceğiz. Tamam işte bitti. Beklemeyeceğim. Bu geçeceğim. Benim şeyim.
Kız...
Bekleyeceksin. Bakacağım bir tane var mı hiç işimiz? Vallahi Demet Hanım yokmuş. Olsun olsun, ne olacak ki?
O zaman Masumlar Apartmanı.
Sıra geldi. Masumlar Apartmanı var.
Masumlar Apartmanı'nı da maalesef hiç izlemedim.
Sen hiç bir bölüm bile seyretmedin mi?
Bir 5 dakikasını bile görmedim.
Neden? Niye bu kadar tepkilisin?
Çok tepkiliyim. Çok aşırı.
Hiçbir tepkim yok. Ne olabilir? Ezgi'yi de çok severim.
Sen masumiyet, <laughs> Masumlar Apartmanı, masumiyet diyorum. Masumlar Apartmanı'nı neden seyretmedin?
Masumiyet.
<laughs> Kime tepkilisin?
Kime tavır aldın?
Bak çevremdeki herkes de izliyor. Herkes de izlerken storylerinden ya da postlardan görüyorum.
Hı hı.
Ve belli ki çok kaliteli ve düzgün bir iş oldu.
Benim canım Ezgi ya.
Ne bileyim izle, ben çok fazla biliyorsun işte.
Baksana şu güzelliğe Seçkin. Bu kadar makyaj yakışan, yok ben yapmadım.
Aa, sen mi yaptın bunu?
Bu kadar makyaj yakışan bir kız. Çok güzel makyaj taşıyor.
Yaptırır hep kendine. Zaten enerjisi yüzünde bir kadın Ezgi.
Ne güzel dedin.
Onu yüzünden veriyor gerçekten karşı tarafa. Gülüşü, o samimiyeti hemen alıyorsun. Yani ilk defa bile tanıştığın zaman o enerjiyi sana hemen geçiren bir kız.
Öyle bir kız. Bu arada bir şeye de dikkat çekmek istiyorum. Hani eskiden Yeşilçam filmlerinde böyle kaza yaptıktan sonra gözleri acı bantla açılır ve kirpikler falan çıkardı ya.
Evet. Hmm. <laughs> Evet.
Ve dizilerde de bu çok fazla dikkat edilmezdi. Yani şey değildi ama burada karakterlerin makyajları o kadar güzel yapılıyor ki.
Hı hı. Hı hı.
Gerçekten o karakter, evet.
Son dönemde o dizilerde var gerçi.
Çok güzel.
Bazı dizilerde.
Bence ne zamandan o itibaren toparlanmaya başladı biliyor musun?
Ne zaman?
Medcezir'den sonra.
Ha.
Medcezir dizisiyle beraber o saç makyajın aslında hani bir şey vardı ya.
Serenayların Çağatay'la olan dizi.
Serenaylardan sonra bence bir toparlandı bir şey oldu dizi sektöründe.
Hı hı. Sonra dediğin gibi dizilerde o styling'e de aynı şekilde önem verilmeye başlandı.
Evet, evet.
O dizide de onun farkını görüyoruz. Farah Zeynep Abdullah aynı diziden.
Abdullah. Aa, 11 fotoğraf mı var?
Ne bu kadar mı? Farah?
Aa, bayağı hepsini kaldırmış.
Ne oldu Farah ya? Niye kaldırdın diye.
Ama çok doğal bir kızdır o da zaten.
Çok baksana çok güzel o da. Oyunculuğu da güzel çok.
Evet, değişik bir şey var. Biz çalıştık bu arada, birkaç defa çalıştık.
Şeyde rolü ne biliyor musun? Dizide bunun.
Gelinleri, yani erkek kardeşlerinin karısı.
Hmm. Bak yine senin o kadar bir fikrin var.
Gelinleri dedim ya, şey gibi hani. Var var, biliyorum ben.
Zaten çok natural.
Çok güzel.
Dizide de doğal kullanıyor makyajını diye biliyorum.
Evet, dizide de natural kullanıyor.
Bir üçüncü kişi kimdi dizideki?
Dizideki bir üçüncü kişi Merve.
Dizdar.
Merve'ye bir şey söylemeye gerek yok. Merve müthiş bir oyuncu.
Merve de son dönemlerin çıkış yapan diyebilirim.
Baksana şu doğallıklarına, şu güzelliklerine ya.
Ay çok kardeş gibiler bu fotoğrafta.
Evet. Ama zaten çok iyi bir kast bence.
Kardeşler mi bu arada dizide? Öyle mi?
Kardeşler dizide de. Hı hı.
Ha.
İki tane temizlik hastası kız kardeşler.
Evet, onu biliyorum temizlik hastası olduğunu.
Baksana ya, mükemmel bir şey bu kadar doğal.
Ah çok güzel.
Bak şu güzelliğine bak, çok güzel gülüyor.
Merve'nin bir oyununa gitmiştim ben tiyatro. Çok da, gerçekten çok iyi oyuncular.
Alice'de de oynuyordu ya.
Ha Alice'deydi.
Alice'de de kedi kızı oynayan. Bence çok güzel bir makyaj olmuş bu ya.
Aa.
Merve ne kadar yakışmış.
Dupduru.
Sen de çok natural makyajlar yaptırmalısın ömrünün sonuna kadar.
Bence de diziden başka bir şey var mı bakalım.
Diziden şu var. Bak.
Şu neymiş? Bir dakika şunu ben.
O bir röportaj galiba.
Burada bu makyaj kötü ya.
Evet, kötü bir makyaj bu.
Merveciğim bu makyaj bir... Şurada çok kirli şurası.
Yani dudağın kötü çizilmiş, farın kirli.
Allık çok lönk diye kalmış.
Evet.
Bir tek bu makyajı kötü görünüyor ama dizideki duruluğun zaten dillere destan.
Onun dışında şeyde de oynadı şu an. Seni Çatış Böceği gördün mü? O filmde de oynuyor.
İzledim sen Çatış Böceği gördün mü de vardı.
Ondan sonra var, oynuyor şu an. Baksana çok güzel fotoğraflar bunlar. Evet, neyse sıra geldi.
Evet, haydi bakalım.
Akrep dizisi mi?
Demet Akbağ ve Akrep, yani ismini biliyorum, onu da izlemedim.
Bak Akrep'i bilir. Demet Hanım'ı nasıl eleştireceksin ki?
Demet Akbağ'la da çalıştım ben, makyaj yapmıştım.
Nasıl bir şey söyleyebilirsin?
Ya o kadar tatlı bir kadın ki ne diyeyim ki şimdi Demet Akbağ, yok makyajı şöyle bilmem ne.
Hiçbir şey diyemezsin.
Bak işte.
Pırıl pırıl.
Zaten neyin nasıl en iyisini yapması gerektiğini o kadar iyi bilen bir kadın ki makyajı da o şekilde.
Çok iyi biliyor.
Bu arada peruk kullanıyor bu dizide.
Ha öyle mi?
Tabii bu saç onun değil. Sarı bir peruk var.
Ama bence yakışmış.
Çok da yakışmıyor. O karakter.
Ben olsam burada dudaklarını biraz daha renkli seçip biraz daha nemlendirirdim bu arada.
Biraz nemlendirip bir de Dudak kalemi çok koyu kalmış ruja göre.
Evet.
Farkında mısın bilmem.
Evet.
Ama o bile sırıtmıyor.
Ama Demet Akbağ dese ki gelirim oraya hani dudak kalemini senin <laughs> makyaj çantandaki bütün dudak kalemlerini gelir kırarım dese başım gözüm üstüne derim yani.
Öyle bir dudak kalemlerinizi siz. <laughs> Var mı başka diziden?
Bir de çok iyi bir şeydir, oyuncudur.
Çok iyi bir oyuncudur dermişim.
Çok iyi bir oyuncu yani.
Sağ ol ya, sana kaldı Demet Akbağ çok iyi bir oyuncudur demek.
Düşün. Yani Demet Hanım çok iyi bir oyuncu.
İşte bu da diziden bir sahnesi.
Niye öyle dedim biliyor musun aslında?
Niye?
Demek istediğim şey çok iyi bir oyuncudur derken beni çocukluktan beri çok etkilediği için çocuklukta mevzum şu.
Çok.
Ablam senin Çateş Böceği gördün mü tiyatro oyununun saç makyaj artistiydi BKM'de çalıştığı dönemde.
Biliyorum.
O yüzden ben böyle boş olduğu zaman ya kulis arkasından seyrediyordum ya bir şey yapıyordum.
Ben de izlemiştim.
Demek istediğim şey oydu. Çok iyi bir oyuncudur derken sen kimsin lan da çok iyi bir oyuncu diyor.
Anladım.
Demet Akbağ çok iyi bir oyuncuymuş.
Bak.
Sana kaldı ya.
Sana kaldı Demet Akbağ çok iyi bir oyuncuymuş.
Çok iyi. Evrim Alasya.
Evrim Alasya yine aynı diziden bir oyuncu.
Evrim Hanım dünyanın en doğal insanı herhalde.
Evet. Vallahi bir şey diyemedim ha.
Ha, şurada bir makyajı var bu arada, güzel gözüküyor.
Bakayım. Bak güzel.
Şükran Ovalı'ya benzemiş burada birazcık.
Ha, Şükran'a benziyor evet Ovalı'ya.
Bak o daha ne olsun. Bir de hiç makyaj fotoğrafı yok diyorum. Al sana makyajlı fotoğraf.
Gayet güzel makyajı.
Sıra Ender'i.
Sırada Yasak Elma'nın kim?
Şevval Sam.
Sen çalıştın Şevval Sam'la değil mi?
Çalıştım Şevval Hanım'la çalıştım. Çok zarif, çok dünya tatlısı.
Ben de Leman Sam'la çalıştım annesiyle.
Ya arkadaşım ya, gördün mü?
Evet. Mesela. Ya bize gel ya.
Sam ailesine hizmet etmişiz.
<laughs> Evet.
Ben çok severim.
Şevval Sam'ı ben de çok beğeniyorum gerçekten.
Müthiş bir insandır.
Ama ben o dizideki böyle bir koyu bir makyaj yapıyorlar ona. Şöyle şuradan bir gölgeli ama demin Instagram'ına baktım, orada yok.
Bulalım hemen buradan. Yok mu?
Yok ama yukarıya koyarız onu, diziden bir sahne mi?
Şu. Şu mu?
Heh gibi. Ya bir açık durduğunda gözü bazen okey oluyor ama böyle kapatıp açtığı zaman ben bir sevmiyorum. Ya da tam tetematiyle yapılamıyor bu makyaj ona bence o dizide.
Ben olabilir, olabilir.
Yani stili anlıyorum ne yapmak istediklerini ama yani daha güzel yapılabilir.
Hı hı. E tabi. Yani mesela burada ben de kirpikleri çok fazla yoğun buldum. Bir de iyi dağıtılmış bir siyah far değil bu açıkçası ama Şevval Hanım o kadar güzel ki.
Evet, bir kirlilik var. Kadın zaten çok güzel. Onu herhalde söylememize gerek yok.
Yani baksana.
Taş gibi bir kadın.
Ne diyeyim ki? Bizim burada bir tane işimiz vardı ve Şevval Hanım geçenlerde paylaştı bunu bir desem sana.
Ne o?
Baksana ne kadar. Ya makyaj müthiş yakışıyor.
Çok.
Bu benim işim değil bu arada ama
Bu arada yani yakışan makyajlardan biri de bu yani mesela.
bence çok iyi bir...
Şu ne?
Bunu ben yapmadım. Bu benim değil, bilmiyorum.
Hoş.
Güzel gözüküyor.
Fena değil o da. Ha, dur bakayım, şu diziden de galiba. Ha, çok güzel de o dediğim makyaj bu değil ama.
Mesela dizi, aa, güzel fotoğraf bu. Ha.
Her zaman yapmıyor galiba o makyajı, bilmiyorum.
Bu güzel. Sen demek ki bir tane gördün ve onu sevmedin gibi bir şey geliyor bana şu an.
Ya birkaç kere gördüm onu üst üste. Şurada bir şey vardı.
Burada Malefiz gibi gözüküyor vallahi Şevval Hanım.
Şuraya bak. Wow, değişik bir şeymiş bu.
Evet. Gözler ya kurye zaten kuryala demiş. Neyse.
Ne diyorsun? Güzel dedik.
Tabii ki şahane diyoruz.
Bir tek o makyaja biraz laf attık ama
Televizyon dizilerinde makyajlarda maalesef bir kalınlık söz konusu zaten.
var.
Yani o Şu an ne kadar Ultra HD yayına da geçilse bazı televizyonlarda, bazı kanallarda o makyaj gerçekten televizyon makyajı ile normal makyaj arasında dağlar kadar fark oluyor.
Hı hı.
Mutlaka kapatıcı bir şey kullanmak gerekiyor.
Doğru.
Mutlaka renk kullanmak, bir siyah katmak gerekiyor ki o derinliği versin. Ben bir manken arkadaşımla daha öncesinde bir sunuculuk yaptığı bir programda ilk makyajını yaptığımda çıktığımda yönetmen demişti ki sen ne yaptın ya? Şu kızın dedi yüzünü biraz daha doldur.
Hı.
Makyaj yap, paylaş dedi. Hakikaten ekranda bir gördüm. Yok yani olacak gibi değil.
Ekran makyajı kaldırır.
Ekran makyajı kaldırır.
O aynen ayrı bir mevzu diyoruz.
Sıradaki
Sırada da yine aynı diziden Eda Ece ile devam ediyoruz. Yine Şevval Sam da dahil olmak üzere yine konuk almak istediğimiz listesinin başını çeken kadın oyunculardan biri.
dupduru bir kız. Başında geçen. Çok yakıştırıyorum ben makyajı bu arada. Baksana.
Gerçekten çok güzel.
Bu nasıl göz rengi yahu?
Gözleri, saçları, yüzünün hatları gerçekten çok güzelmiş.
Çok güzel olmuş gerçekten.
Makyaj da çok güzelmiş yani.
Müthiş makyaj, müthiş yakışıyor. Ben dizideki makyajını da beğeniyorum ve dizideki o karakterinin tatlılığını ve laf sokmalarını da çok beğeniyorum. Aşırı güzel laf sokan, aşırı güzel capslere konu oluyor ya.
Değil mi? Çok uzun da soluklu bir dizi zaten. Kaç senedir var? 3 senedir falan var mı?
2 sezondur var. 2 sezondur var bence.
Var.
Yani net vardır.
Tutan bir dizi yani çok.
Makyajın çok yakıştığı, çok düzgün, pırıl pırıl bir insan gerçekten.
Bakayım. Baksana mis gibi.
Baksana. Bu nedir yahu?
Pırıl pırıl. Makyaj yaptıkça yapasın gelecek insanlardan biri.
Kusur yok. Baksana pırıl pırıl, şahane. Vallahi müthiş. Eda Ece'yi çok seviyoruz.
Eda Ece'ye sevgiler, saygılar.
Tavrını da seviyoruz onun, tarzını da seviyoruz. Mesela bak demek istediğim şey oydu. Eda'ya kendimi çok yakın hissediyorum ve mesela merhaba diyebilirim, konuşabilirim gibi geliyor.
Ha bu daha böyle arka...
Mesela Cansu Dere'ye o şeyi gelmiyor bana.
<laughs> Anladım.
Anladın mı? Hani bir yerde görsek mesela ilk onun merhaba demesini beklerim. Anladın mı?
Anladım.
O, bu kadar.
Peki öldü mü bu dizide Nesrin Cavadzade?
Nesrin Cevadzade galiba öldü. Ben seyretmiyorum.
Geçen bir mezarı diyorum cenazesi <laughs> kalkıyordu. Ama o dizide ne oluyor ne bitiyor ben anlamadığım için çok
Ben Nesrin Cevadzade'nin bu femme fatale duruşunu seviyorum birazcık ya.
çok böyle bir Fransız bir duruşu var.
Çok. Hani sigarasını yakıp çakmağı çakıp böyle arabayı patlatacakmış gibi bir havası var, anladın mı? Öyle bir.
Dediğim gibi çak zippoyu böyle
Hani zippoyu yakacak, böyle uçacak, böyle arabayı patlatacak ve böyle saçını toparlayıp yürüyecekmiş gibi geliyor bana. Öyle bir kadın.
böyle şey Parisyen şey bir kadın. Enteresan ve makyaj da yakışıyor bence bu arada.
Kaşı gözü çok güzel.
Böyle bir kırmızı rujlar falan sürüyor bazen.
Bence de.
Mesela bu diziden mi bilmiyorum ama eyeliner'ın ve kırmızı rujun yakıştığı alev yapmış zaten.
Çok güzel gözüküyor.
Çok güzel.
Alev yapmış zaten makyajını. Çok da güzel gözüküyor. Çok güzel olmuş vallahi.
Dizide de güzel oluyor bence makyajları.
Baksana dizide giydiklerine, kıyafetlerine falan.
Bayağı hava. Oo, bu diziden mi?
Daha hani diziden bir kare bu.
Giydiğinde yakıştıran bir.
Baksana. Kağıt modeller vardı ya eskiden giydirirdik.
Aynen çok güzel. Üstündeki de çok güzelmiş ha.
Neydi onun adı? Çok çok yakışmış. Nesrin Cevadzade'yi de çok sabırsızlıkla bekliyoruz vallahi.
Vallahi inşallah gelir buradan ona da.
Resim içinde resim açtırdım. Nasıl oldu?
Nasıl oldu papa? Bu dergi falan herhalde. Bu başka bir şey.
Bu evet, bu dergi. Baby Style. Çok Erdoğan fotoğrafı diyecektim.
Ha, erkekmiş çok güzel.
Evet, çok benziyor onun şeylerine.
Evet, şimdi başka hangi diziye geçiyoruz? Camdaki Kız.
Camdaki kız. Burcu Biricik.
Ay, Burcu Biricik'le başlayalım.
Bizim bir InStyle kapağımız vardır. Benim aşırı hastalanıp hastaneye gitmek zorunda kaldığım ve asistana bırakmak zorunda kaldığım bir makyajdır.
Benim de bir şey... Gerçekten mi? Bir dergi vardı Seninle diye bizim, hatırlar mısın? Bir dakika diye.
Seninle
Biz de Burcu'yu oraya bir kere çekmiştik. Ben de orada yapmıştım bir kere makyaj, onu hatırlıyorum.
Çok iyi bir oyuncu bence. Çok iyi makyaj kaldırıyor.
Bakayım şuradaki. Ha, şuna bakalım bir.
Göz şekli falan yani
Bebek gibi yapmışlar. Gerçekten makyaj da çok güzel. Burcu da çok güzel zaten.
prenses gibi gözüküyor. Bak şeftali tonları ne kadar yakışırken biraz daha soğuk tonlar onu biraz daha yorgun gösteriyor. Bence bu arada.
O dizi kapağındaki şey zaten efsaneydi.
Dizi kapağındaki çok güzel. Pırıl pırıl gözüküyor.
Şudur.
Evet. Pırıl pırıl gözüküyor ama çok flu bir görüntü.
Bu. Şey tabii net değil ya, uzak olduğu için.
Normalde de hiç makyaj yapmıyor bence. Doğal yani kendi hayatında, özel hayatında makyaj yapmıyor gibi geliyor bana.
Doğal bir kız bence de. Peki bu dizide bir oyuncumuz daha var, kim?
Ah ya.
Hande Ataizi.
Şu güzelliğe bakın bir ya.
Seni yerim Hande'ciğim.
Şu güzelliğe bir bakın ya. Bu nedir ya?
Gerçekten dizide de döktürüyorsun Hande'cim. Hande, seni çok seviyorum. Zaten sen saç, makyaj ve styling konusunda ne yapman gerektiğini o kadar iyi biliyorsun ki.
Hande o ne tokattı be. Çocuğa nasıl tokat atıyor? Güm diye bir tane tabii.
Öyle mi?
Önce çocuğa tokat atıyor.
İzlemedim onu.
Ben de oturup dizinin müdavimi değilim ama o şeyi gördüm.
Ama tokatı görmedim. Tokat.
Hülya Avşar birine tokat atmış da.
Çenesini çıkartmış. Evet o da doğru.
Ha, o ayrı.
O ayrı. Ama adam onu çok kötü şey yapmış. Beşiktaş'la ilgili vurmuş.
Vur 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 falan diye gaza getirmiş galiba.
Evet bir de fanatik Beşiktaşlı olduğu için siz şöyle yaparsınız demiş.
Hülya Avşar da bir tane geçirdiyse şöyle.
Almış bir tane vurmuş.
Al sana demiştir.
Çene gitmiş. Şimdi dur bir daha al bunu.
Hande dediğim gibi yani saç, makyaj, styling konusunda zaten Hande ne yapması gerektiğini o kadar iyi bilen kadınlardan biri ki muhtemelen bence dizide de saça, makyaja, styling'e karışıyordur. Hatta giydiği şeyler bile muhtemelen bazıları kendi gardırobundan olduğunu bile düşünüyorum.
Olabilir. Bak kapağa baksana.
Öyle o işini bilir yani. Burada bu sahneye şu yakışır der, evden bile bir şeyini getirir.
Kapağına baksana.
Şu ayakkabıyı kullanalım der falan filan. Makyajı zaten çok hafiftir, doğaldır.
Pırıl pırıl bir cilt.
Saçları öyle aynı şekilde.
Ben mesela bir gün simsiyah bir makyaj yapmayı çok isterim.
Ne diyeyim? Ay, yakışır.
Simsiyah derken anladın sen beni. Smoky ama siyahın ağırlıklı olduğu bir renkte çok yakışacağını düşünüyorum.
Evet. Yakışıyor. Çok, çok sevmiyor öyle şeyler ama hani şeye de açık kapalı bir kadın değildir yani öyle.
Evet.
No, bana smoky yapmayın da ah, çok eski bir fotoğraf ama ne kadar güzel.
Fikirlere baksana. Bu nedir yahu? Çok güzel bir fotoğraf. Like'ın da orada duruyordu.
Like'ım duruyor zaten. Mis gibi bir kadın Hande'cim.
Kadın. Baksana doğallığına, duruluğuna bak. Müthiş. Hande seni seviyoruz.
Haydi. Şimdi hangi dizi?
Maraşlı.
Maraşlı mıydı?
<laughs> Maraşlı, evet.
Maraşlı'nın başrolü Alina Boz.
Alina Boz.
Alina'ya da bir kere makyaj yapmıştım. Oğuzhan'ın klibiydi galiba, bir şeydi.
Yani ben burada Alina'nın makyajından daha ziyade Burak'ın kirpiklerini konuşmak isterim.
<laughs> Hadi bir tane erkekle konuşalım.
Gerçekten Burak abi enişte kontenjanından doğru.
Enişte kontenjanından diye. <laughs>
Yani evet Alina çok güzel bir kız zaten. Dupduru baksana.
Bir şey diyeceğim peki, gerçekten Burak'ın kirpikleri ne olacak?
Müthiş makyaj yakışıyor. Yani bir dakika Burak Deniz'in kendi profilinden girip bakacağım şu an.
Yani gir.
Abi o nasıl kirpik be?
Kirpik perması mı yaptırdın be Allahsız?
Gerçi o nasıl kaş kirpik yahu?
<laughs>
Yazıklar olsun. Yani Türkiye'deki birçok insanın hakkını kullanıyorsun.
Burak, bizim de kirpiğimiz var ama bu kadar güzel değil.
Vallahi. Ya bence günlük hayatında da bu makyajlara devam etmeli diye düşünüyorum.
Aynen, biraz böyle ince şeffaf bir maskara kullanabilirsin Burak'cığım.
<laughs> Yok ya inanılmaz bir kirpik kaşı gözü var.
Kaşlarını bir brow jelle böyle tarayabilirsin. Böyle saçma sapan fikirler veriyormuşuz Burak'a, değil mi?
Yani Burak baksana kaşına gözüne ya, bu nasıl bir şey ya.
Hey maşallah. Burak, sevgiler.
Neyse Burak Deniz'i geçiyoruz ve tekrar Alina'ya geri dönüyoruz.
Seni öpüyoruz. <laughs> Alina. Alina da çok duru, güzel bir kız.
Baksana.
Yani çok güzel.
Pırıl pırıl.
Yani ne diyeyim ki gerçekten şimdi buna ay burun da burası da bilmem ne.
Ya çok konuşma deyip bir tane yapıştırırlar suratına.
Diyemezsin çünkü güzel. Çok baksana, çok güzel fotoğraflar bunlar da.
Diziden var mı bir şey Maraşlı'dan bakalım.
Diziden var. Dizide gazeteci kız oynuyor zaten galiba.
Kapak fotoğrafı var. Orada da çok bir makyaj yok zaten. Gazeteci kız mı?
Bilmiyorum. Tam dürüst olmam gerekirse hiç seyretmedim.
Ben de izlemedim diziyi. O konuda yalan söylemeyeyim.
Ama Burak'ın kirpiklerini biliyoruz.
<laughs>
Baksana dupduru.
Ay çok güzel.
Bu ne ya? Charlize Theron'un sanki Dior parfüm reklamı gibi.
Hakikaten çekimi gibi.
Bu müthiş.
Çok güzel. Hadi Maraşlı'yı da geçelim.
Vallahi çok iyi. Maraşlı'dan da geçtik. Ben en son dönemdeki konuştuk.
Bir şey diyeceğim. Masumiyet'i biz konuşurken İlayda'yı konuşmadık mı?
Evet işte İlayda'dan bahsetmedik. İlayda bence pırıl pırıl bir genç kız.
Aa çok ayıp.
Baksana.
İlayda da son dönemin çok çıkış yapan en iyi oyuncularından biri bence. Gerçekten Masumiyet'te de çok iyi oynuyor.
Güzel oynuyor. Çok iyi oynuyor.
Kendi de çok güzel.
O kızı çok iyi oynuyor. O karakteri çok iyi oynuyor.
Evet, o mağdur kızı güzel oynuyor gerçekten İlayda.
Ben sinirleniyorum bazen.
Ve dizide de öyle, makyajlarına falan bakıyorum.
Tertemiz, dupduru bir güzelliği var.
Ben çok dozunda, çok hafif, zaten orada da çok küçük yaşı dizide de.
Baksana. Ufacık. Bu dudak rengini bu arada, yani şu pembe dudak rengini gerçek anlamda görmek istemezdim bu makyajda.
Pembe.
Keşke daha bej ve şeftali alt tonlu bir ruj olsaydı.
Hele ki orada.
Daha yakışırdı, daha güzel olurdu.
Şuna bakayım.
Pırıl pırıl. Kaşlarını tarardım. Kaşının üstünden bir doldururdum orada. Böyle bir tık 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 yapardım.
Şurada bir iki tane gözünün yanında bir şey olmuş.
Şu fotoğrafta şunu bir şekilde düzeltirdim ama tabii ki pırıl pırıl bir genç kız.
Onu bir bilemedim. Ama güzel. Hiç yani öyle şeyimiz bulamadı.
Seçkin, biz kimseye bir şey yapamıyoruz.
Bulamadı. Aa, ne olacak böyle?
Niye böyle oluyor?
Bir tane gömebileceğimiz bir tane oyuncu bulsaydık.
Peki şimdi dürüst ol.
Ha.
Gerçekten gömmek ister miydin yoksa zaten hakkını mı verdim diyorsun insanlara?
Şu gösterdiklerimizde gerçi gömebileceğim şey ne? Demet Akbağ mı gömeyim ya da hani şey mi?
Kimi gömeceğiz ki? Niye gömelim ki?
Deniz Çakır'ı mı gömeyim?
Niye gömelim?
Yani gömecek bir şey de yoktu. Malzeme yani makyaj anlamında yoktu.
Evet.
Olmayan bir şey de biz burada gömmeyiz yani.
Biz bu şeyleri itiraf edelim. Bize konuk gelsinler diye yaptık.
<laughs> Biz bu iki videonun hepsini bize konuk gelin diye yaptık.
Yani konuk gelin size şey gibi düşün.
Ne olur bak Eda, Nesrin, Demet, Şevval Hanım.
Şevval Hanım, Demet Evgar, Demet Hanım.
Heh.
Bizi onurlandırsanız.
Ben Akbağ da dedim. Hani hepsi deme iki Demet Hanım birden yani.
He. Evet. Demet doğru.
Akbağ da konuştuk ya.
Şey, yani gelmeleri bak bile dilimi şey yaptı.
Tabii bir şey, sakin ol, sakin ol Feziciğim.
Tıkandım şu an. Yani bu videoların amacı aslında içimizde patladı <laughs> bazı şeyler. Anladın mı? Söyleyemediğimiz, konuşamadığımız yok. Yemin ediyorum ki eleştirecek bir şey olsa ben eleştiririm.
Zaten aralarda bir ufak eleştiri yaptık, bakma sen izleyince görürsün.
Renkleri menkleri kötü. Aynen renkleri menkleri falan cartçurt dedik. Bu videolar benim hoşuma gitmeye başladı. Bunları devam edebiliriz, çekebiliriz.
Evet. Yani eğer gelecekseniz çekmeye devam edeceğiz.
Eğer gelmiyorsanız bak ikinci videoda neler söylüyorum.
<laughs>
<laughs> Cansu Dere, Ezgi Mola, Demet Evgar, Burcu Biricik.
Cansu Dere, Ezgi Mola, dikkat edin. Bir de böyle ayar veriyorlarmış buradan.
Sen kimsin ya?
Size kaldı ya.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyoruz. Bu seriyi sevdiyseniz lütfen altına yorum yazmayı unutmayın. Bize bambaşka içeriklerle alakalı da yazıyorsunuz. Vlog, o bu ama şu kapanmalar falan bir bitsin. Söz veriyoruz, onları da yapacağız. Çok güzel bir sürprizimiz var aslında. O hayata geçirebilirsek şu kapanma bittikten sonra o vlog fikrimiz var ya, onu söylemeyelim şimdi de.
Olacak o.
Yani onu da hayata geçirmek istiyoruz. Vlog, konuk, böyle kanalı böyle Böyle kanalı böyle yapacağız.
Aynen. Süpürdü.
Kanalı şey yapacağız.
O zaman haftaya görüşmek üzere. Herkese hoşçakalın. Öpüyoruz. Bay bay.
Lay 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 sizlerle buluşmak.